Yani kardeşim öyle bir zamanda para istiyorsun ki. Dolar, virüs, fabrikada zaten işler zor durumda. Pederle kavga ettim geçen gün. Ee, sana vereceğim parayı diyorum ki acaba Bitcoin'e mi yatırsam? Rasyonel düşünüyorum biraz. Sana ne kadar lazım? iki bin mi lazım? Tamam ben dört yolluyorum, işini halledersin sen. Hadi bay bay. Efendim kardeşim. Borç mu? Yanlış numara. Alo Muammer. Aldım gülüm aldım da bak yengenin bilezikleri, yemin ediyorum bak haberi yok, yastık altından aldım. Kadıncağız biriktirmiş, bu sefer beni vurur Muammer. Geriye altın olarak alayım lütfen. Kaç gramsa o. Bana beş yüz T L gönderebilecek misin? Ay başında sana ateşliyorum hemen, merak etme. Sen de benden mi isteyecektin? Yine hızlı davrandık. <laughs> Resul aç bakayım şurayı. Tamam al oradan. Al, rahatlayınca evet ödersin. Acelesi yok. Ben bizim kahveci Orhan'dan aldım. Bir şey olmaz, benim ona zamanda çok iyiliğim dokundu. Sen rahat ol. Bunların bedeli ödendi. Sesi aç.
İlk ve son aşkımdın.